Senin bu arada yumurtan oldu İnci Deniz. Bu arada yumurtası da pişti İnci Deniz'in. Haşlandı. Her sabah bir haşlanmış yumurta İnci Deniz için çok önemli değil mi kızım? Evet. Şimdi şu yumurtayı şuradan alalım.
Yemek.
Yumurtayı hemen
Yemek. Yemek.
bayağı sıcakmış. Aha. Biberonlar dört bir yandan dağılırken bekle dur.
Bebek. Ama.
Bekle.
Ama.
Bir tane kap alalım şuradan. Tabak alalım. Kap demişken yanlış söyledim. Şimdi bir dakika dur, şu patatese bakmam lazım. Hı. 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 Patatesler de pişmek üzere İnci Deniz. Şöyle hafif birazcık daha pişsin, bunları bir tabağa alacağız. Hemen şunu soyalım. Oo, soğuk olmamış daha. Oo, çok sıcak, çok sıcak İnci Deniz.
Yok.
Evet sıcak. Yumurtan güzel haşlandı.
Gı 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 gı.
Gördüğünüz gibi yumurtanın haşlanmasını kabuğundan anlayabilirsiniz.
Ay bak ay ay
İnci Deniz, öğrendiğin kelimelerden söylemek ister misin? He? He? Babaanne?
Baba.
Patates mi?
Baba.
Patates, evet. Başka?
Dede.
Dede mi? Başka?
Baba.
Yumurtamız çok güzel haşlanmış bir şekilde.
Dede.
Dede.
Baba.
Yumurtamızı bölelim.
Dede.
İnci Deniz için. Birazcık soğusun.
Na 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 na.
Nam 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 nam. Hı. Tamam, bu burada soğusun arkadaşlar. Patatesler oldu sanırım. Altını kısalım. Patatesleri nereye koyacağız? Şuna koyalım. Patatesleri buna koysak mı? Buna koyalım. İşimiz var. Bekle soğusun kızım. Vereceğim ben sana. Soğusun. Bak bak bak. Oo, çok güzel nar gibi kızarmış patates.